Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Şimdi bugünkü konumuz kaziyeler. Ancak kaziyeleri geçmeden dünkü dersle ilgili olaraktan, en sonki dersimizle ilgili olarak şunu ekleyeyim. Biz tariften bahsederken cinsi garip, faslı garipten demiştik değil mi? Cinsi garibi anlattık da faslı garip nedir? Orayı herhalde söylemedik. Şimdi faslı garip, faslı ba'id. İnsan neydi? Hayvanı natıktı. Değil mi? Natık nedir? Fasıldır.
Fasıldır.
Cins nevi fasıl. Neden buna fasıl diyorduk? Hayvan deyince yani kendisini, hayvan nedir? Cinstir. Cinsteki ortaklarından insanı ayırt eden özelliği nedir?
Ayırıyor.
Natık olmasıdır. Zira hayvan canlı deyince bütün canlılar içeriye girdi mi?
Evet.
Girdi. Natık deyince ne oldu? Hepsi çıktı.
Diğerleri çıktı.
Bu itibar ile cinsteki ortaklarından bunu fasleden şeye biz ne diyoruz? Faslı garip diyoruz. Tamam. Ama bir de faslı ba'id var. Nedir o faslı ba'id? Mesela diyelim ki hayvan olmak nedir? Cinstir. Bir de hayvanın üstünde ne vardır? Cismi namidir. Mesela biz insanı tarif ederken deseydik ki bir de onun üstünde cisim var. Cismün natikun deseydik. Cismün, insan nedir? Cismün bir cisimdir. Öyle cisim ki natikun, nutk eden bir cisimdir deseydim. Ben bu tarifi neyle yapmış olacaktım? Cinsi ba'idiyle yapmış olacaktım. Tamam mı? Ha. Natık ise nedir? Yine faslı gariptir. Anlaşıldı mı? Ancak peki ben buraya şunu getirseydim mesela hayvanın tarifini yaparken hassasün hisseden, müteharrikun hareketli olan, bil iradeti kendi iradesiyle hareketli olan. Canlının tarifi bu. Hassasün müteharrikun bil iradeti. Tamam mı? Dolayısıyla müteharrikun bil iradeti kavli nedir? Bu itibarla hayvanın nesidir? Faslıdır. Anlaşıldı mı? Hayvanın faslıdır. Şimdi ben Burada tarif yaparken efendim müteharrikun bil iradeti kavliyle bu faslı getirerek tarife koyarsam o zaman biz buradaki fasla ne diyoruz? Faslı ba'id diyoruz.
Faslı bayit. Faslı bayit.
Neden? Çünkü bu müteharrikun bil iradeti kavli ne yapıyor? Cismi namiden ayırt ediyor.
He.
Cismi nami nedir? Büyüyen cisimdir. Öyle mi? Evet, büyüyen cisim.
Bitki de girdi içine.
Bitki de girdi mi?
Girdi.
Ama biz bitkiye ne demiyoruz? Hayvan demiyoruz, canlı demiyoruz. Evet, bizim bildiğimiz Türkçe'de canlıdır. Ama bizim canlılıktan kastımız nedir? Kendi iradesiyle hareket etme kabiliyeti bulunandır. Bitki ise rüzgar nereye eserse oraya gidiyor. Değil mi? Dolayısıyla biz şimdi cismi nami demiş olduğumuz şeyin ortaklarından bu hayvanı neyle ayırt ediyoruz?
Hareket.
Müteharrikun bil iradeti. Hassasün müteharrikun bil iradeti. Tamam mı? Dolayısıyla bu fasılla hareket ayırt ediyoruz. Ben bu faslı getirerek tarif yaparsam buradaki fasla ne diyoruz biz?
Faslı bayit.
Faslı ba'id diyoruz. Neden? Çünkü efendim bu her ne kadar bu insan nevidir. Bu ise nedir?
Cins.
Cinstir. Ama hayvana nispetle cismi nami nedir? Cinstir.
Cinstir. İzafi.
Anlaşıldı mı? Cismi namiye nispetle cisim nedir?
O da cins.
O cinstir. Tamam mı? Onun içine alandır. Faslı ba'id ile faslı garip arasında böyle bir fark olmuş oluyor. Şimdi <clears throat> geçelim konumuza. El-Kadaya. Şimdi biz buraya nereden geldik? Bir kere onu kaybetmeyelim. Biliyorsunuz mantıkta temel şemayı unutmuyorsunuz.
Tasavvurat.
Bir tasavvurat var, bir de tasdikat var.
Tasdikat.
Tasavvuratın iki kısmı var. Bir mebadisi, bir de makasıdı var.
Makasıd.
Mebadisi dediğimiz hangisi? Külliyat-ı hamse. Cins, nevi, fasıl, arazı has, arazı am. Bunlar bizim bildiğimiz şeyler. Bu bildiğimiz şeylerden nereye gidiyoruz biz?
Kavli şariye.
Kavli şarih neydi kavli şarih? Şerh edici, açıklayıcı söz demekti. Bunun özelliği ne? Mahiyeti bildirmek. Kavli şarihin özelliği ne? Bir şeyin mahiyetini bildirmek. Şimdi peki şeye geçiyoruz. Efendim tasdikata geçiyoruz. Tasavvuratın özelliği neydi? Kendisinde bir hüküm bulunmayan demekti. Tasdikatta ise ne var? Onun ne mebadisi?
Makasıd.
Makasıdı var. Mebadisi nedir? Kaziyelerdir dedik. Şimdi konumuz bu kazaya konusunda. Kaziyeler. Şimdi biz bir şeyi tasdik edebilmek için ne lazım? Delil lazım.
Delil.
Delil ise neyle oluşur? Kaziyelerle oluşur. Anlaşıldı mı? Delil kaziyelerle oluşur.
Dolayısıyla mesela diyelim ki bizim kadıya demiş olduğumuz şey, daha doğrusu delil demiş olduğumuz şey ile bir şey ispat edelim. Mesela diyelim ki külli insan el alem mutagayyirun. Alem değişkendir. Küllü mutagayyirin hadisun. Her değişkense hadistir. Netice alem değişkense, değişiyorsa, her değişen de hadis sonradan meydana gelense, o zaman fel alemi hadisun.
Alem sonradan oldu.
Alem de nedir?
Sonradan oldu.
Sonradan meydana gelmiştir. Netice bu mu? Evet bu. Şimdi el alemu hadisun bir kaziye midir?
Katiye.
He? Yani ne demek kaziye? Hüküm demek.
Hüküm ifade ediyor.
Bu hükmü ben ispat ederken nereden geldim? Diğer kaziyelerden oraya çıktım. Anlaşıldı mı? El alemu mutagayyirun ve küllü mutagayyirin hadisun kaziyelerinden ben esas kendi hükmüme ulaştım. Anlıyor musunuz? Burada şöyle bir konu var. Fel alemu hadisun. Bir şeyin bir şeye ispatı var mı? Alem hadistir diye. Tamam, var. Peki bunun kavli şarihte ne farkı var? Kavli şarih ne? İnsan nedir? Hayvanun natikun. İnsan hayvan natıktır demiyor muyuz? Bir şeyi bir şeye böyle yüklemek, nispet etmek yok mu burada?
Hüküm yok ama.
Var. İnsan hayvan natıktır diyorsun değil mi? Bak burada da efendim yani bir müpteda haber, bir kaziye durumu yok mu yani? Biz niye peki buna kaziye dedik de, yani kavli şarih dedik de Zeydün fel alemu hadisuna kaziye dedik? Arada şöyle fark var. İnsan nedir? Hayvanun natikun dediğimizde esasen biz burada ne yapıyoruz? Bir hüküm vermiyoruz. Ya ne yapıyoruz? Sadece mahiyeti şerh ediyoruz.
Tarif ediyor.
İnsanın mahiyeti. Mahiyete yönelik yapılan söze biz ne diyoruz? Kavli şarih diyoruz.
Tarif.
Ama fel alemu hadisun dediğimiz zaman da alemin biz mahiyetini ifade etmiyoruz. Belki aleme biz bir hükmü ispat ediyoruz. Anlaşıldı mı burası? Kadıye bu. Şimdi başlıyoruz. El kadiyetü, kadıye nedir? Kavlun bir kavildir. Kavilden maksat bir mürekkeptir. Öyle kavil ki ama yasihhu sahih oluyor. Ne? En yukale li kailihi diyene, onu söyleyene denmesi sahih oluyor. <clears throat> Ne denmesi? İnnehu sadıkun fihi. O kimse sadıkun fihi. O sözünde sadıktır. Ev ya da kâdibun fihi. O sözünde yalancıdır. Şimdi adam diyor ki gel.
Sen de diyorsun ki doğru söyledin. Denir mi böyle? Adam diyor ki ders çalıştın mı? Sen de diyorsun ki yalan söyledin. Denir mi? Denmez. Niye denmez? Çünkü bunların neye ihtimali yok? Doğruya da yalana ihtimali yok.
Yalan ihtimal
Demek ki biz onlardan bahsetmiyoruz.
haber yani.
Biz neden bahsediyoruz? Doğruya ya da yalana ihtimali olan. Mesela diyoruz ki Zeyd katiptir. Doğru da olabilir, yalan da olabilir. Ama ya kardeşim ben çok doğru sözlüyüm. Doğru işte bu. Değil. Haddi zatında o söz doğru da olabilir, yalan da olabilir. Dolayısıyla nasılsın? Doğru söyledin. Denir mi? Denmez. Bak istifham sorularında, soru kiplerinde, efendim taaccüp ifade eden cümlelerde bunlarda ne söylenmez? Doğru ya da yanlış ifadeleri söylenmez. O yüzden biz bunlara ne diyoruz? Cümle-i inşaiye diyoruz. Ama bizim bahsettiklerimiz hangisi? Cümle-i ihbariye. Anlaşıldı mı? Haber vermek. Buraları anlıyor musunuz? He? Şimdi biz kaziyeleri ikiye ayıracağız genel anlamda. Bir hamliye, bakın sağ tarafta. İki şartiye. Hamliye dedik, hamle diyoruz. Zeydün katibun. Bir şeyi bir şeye ne hamletmek var. Anlaşıldı mı? Buna birincisine mevzu diyeceğiz mantıkta. İkincisine mahmul diyeceğiz. Nahivde ise biz buna ne diyoruz? Mübteda, haber diyoruz. Mantıkta mevzu, mahmul diyoruz. Tamam mı? Ama telhista ne diyeceğiz? Mahkumun aleyh, mahkumun bih diyeceğiz. Anlaşıldı mı? Aynı şey birkaç türlü isim vereceğiz. Ne gibi? Sana talebe de derler, baba da derler, koca da derler, erkek de derler, öğrenci de derler, her şey derler.
Öğrenciler.
Bir adama dede derler, amca derler, değil mi? Dayı derler gibi. Biz yeri geldiği zaman ne diyeceğiz? Bu mahkumun aleyhtir, mahkumun bihtir diyeceğiz. Yeri gelecek mevzu mahmuldür diyeceğiz. Tamam. Ama bizim Zeydün katibundaki nahvi ifademiz mübteda haber. Mantıki ifademiz mevzu mahmul. Telhisteki ifademiz ne olacak? Mahkumun aleyh, mahkumun bih. Mahkumun aleyh kendisi üzerine hükmedilen. Zeyd'e biz hüküm veriyoruz. Ne hüküm veriyoruz? Katiptir. Mahkumun bih ise kendisiyle hüküm verilendir. Anlaşıldı mı?
Şimdi netice olarak bakın Zeydüne, Zeyd'e biz ne dedik? Mevzu. Mevzumuz nedir diyoruz mesela. Nedir bugünkü mevzu? Zeyd'i ortaya koyduk. Bu mevzu oldu. Şimdi ikincisine ne diyoruz? Mahmul. Zeyd'e neyi hamledeceğiz şimdi? Anlaşıldı mı? Heh. Demek ki kaziye-i hamliyede her iki tarafta da ne var? Bir müfretlik var. Anlaşıldı mı? Zeydün katibunda Zeyd de müfret, katibunda müfret. Buraya kadar anlaştık mı? Ama kaziye-i şartiyede baktığımız zaman da ise her iki tarafında da bir gerektirme var. Mesela İn kâneti şemsu dâli'aten fenneharu mevcudun. İn kâneti şemsu dâli'aten, eğer güneş doğuyorsa fenneharu mevcudun. Gündüz de nedir? Mevcuttur. Meşhur mantıkın misalidir bu. Gündüz güneş doğuyorsa gündüz de mevcuttur. Şimdi bunların birbirini gerektirmesi var mı? Var. Burada ne var peki? İki tane ayrı bir kaziye var esasen. Şart edatlarını çek oradan. İni çekersen, inkâneti çekersen ne kalır orada? Eşşemsu dâli'atun mübteda haber. Karşı tarafta ne kalır? Enneharu mevcudun. O da ayrı mübteda haber. İki mübteda haber var. Cümle var burada. Anlıyor musunuz? Birbirini gerektirme olursa biz buna ne diyoruz? Şartiye. Ama ikisi de müfret olur. Birbirine hamledilmesi gerekiyorsa burada kaziyeyi hamliye diyoruz. Tamam mıyız? Şart olursa birincisine mukaddem, ikincisine tali diyoruz. Mesela İnkâneti şemsu dâli'aten, eğer gündüz yani güneş dâli'aten doğucu ise bu nedir? Mukaddem. Çünkü önce zikredilir. Fenneharu mevcudun, gündüz de mevcuttur. Bu ise tali. Tali ne demek? Takip eden. Tali ne demek? Telayetliden takip eden demek. Tamam. Evet. Ve hiye, bu kaziye nedir? İmma hamliyetun, ya hamliyedir. Ne gibi? Ke kavlina Zeydün katibun gibi. Şimdi Zeydün, bakın kaziye-i hamliye. Aynı zamanda bu nedir? Şahsiyedir. Şahsiye ne demek? Kendisinde kül mülahazası bulunmayan demek. Mesela Zeyd, Amr, Bekir, Hasan, Hüseyin bunlar nedir? Hep şahıstır değil mi? Heh. Bu da ya mucibe olur ya da salibe olur. Ne demek mucibe? Olumlu. Salibe ne demek? Olumsuz. Mesela Zeydün katibun. Şimdi biz Zeydün katibunla bir kaziye-i hamliye dedik. Neden? Çünkü Zeyd'e kitabeti hamletmek var.
Şahsiye dedik çünkü Zeyd nedir?
Şahıs.
Şahıstır, cüz'idir. Anlıyor musunuz? Mucibe dedik niçin? Çünkü olumlu bir kelamdır. Anladınız mı buraya kadar? Tamam mıyız? Şimdi bir de bunun salibesi var. Zeydün leyse bir katibin. Zeyd katip değildir.
Değil.
Şimdi Zeyd leyse bir katibin dediğimiz zaman da ne var burada? Söyleyin bakalım. Zeyd katip değildir dediğimiz zaman da kadıye hamliye midir?
Hamliye.
Hamliyedir. Niye hamliyedir?
Şahsiye.
Çünkü Zeyd'e biz katip olmamayı hamlettik. Öyle mi?
Evet.
Bir. İki. Efendim şahsiye midir? Şahsiyedir. Niye? Çünkü Zeyd var piyasada. Şahıstır. Salibe midir? Yani olumsuz bir kelam mıdır? Evet, olumsuz bir kelamdır. Buraya kadar anlaştık mı? Tamam. Hamliyeyi bir de biz kendi arasında üçe ayırıyoruz. Şahsiye, müsevvara, bir de mühmele. Müsevvara ne demek? Müsevvara surlanmış, sınırlandırılmış demek. Tamam. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. İmma yahut da bu nedir? Şartiyetün, kadıye şartiye olur. Şartiye hangisidir? İmma bu da şartiye birbirini gerektiren demektir. Tamam. İmma bu ya muttasiletun, kendisinde muttasıldır. Ev yahut da imma munfasiletun, munfasıladır diyeceğiz şimdi. Demek ki kaziye-i şartiye muttasile. Ne demek kaziye-i şartiye muttasile? Bakalım. İn kâneti şemsu dâli'aten, eğer güneş doğucu ise dâli'a doğmak. Fenneharu mevcudun, gündüz de mevcuttur. Burada ne oldu? Söyleyin bakalım. Gündüzün mevcut olmasının sıdkiyeti neye bağlı? Doğruluğu güneşin doğup doğmamasına bağlı.
Güneşin
Öyle mi? Heh. Bu anlam itibariyle aralarında bir ittisal var mı? Var. Tamam. Biz buna ne diyoruz? Bir, kadıye dedik çünkü hüküm var. İki, şartiye dedik çünkü birbirini gerektirme var.
Hamliye.
İki, muttasıla dedik çünkü birisinin efendim yani fennehar mevcudun talinin doğruluğu nereye bağlı? Efendim mukaddem dediğimiz şartın doğruluğuna bağlı. Biz nahivde ne diyorduk? Birinci cümleye şart, ikincisine ceza. Mantıkta ne diyeceğiz şimdi? Birincisine mukaddem, ikincisine tali diyeceğiz. Takip eden. Anladınız mı? Evet. Ve imma yahut da şartiyetun munfasiletun, şartiye munfasile. Yer olmadığı için ben onları pek yazmadım. Sadece muttasile yazdım. Gördünüz mü? Bir de munfasile yazdım. Evet.
Peki munfasıla nedir? Burada kaziyeler arasında, iki kaziye arasında tenafi, zıtlıkla hükmedilmesi demek. İki kaziye arasında gerektirme yok. Ne var peki? Yani zıtlıkla hükmedilmek var. Ne demek o? Mesela el adedu imma zevcun ev ferdun. Evet, bir gerektirme var ama zıtlıkla alakalı bir gerektirme. Mesela el adedu sayı imma zevcun ya çifttir ev ve imma ferdun yahut da nedir? Tektir. Başka bir ihtimal var mı? Şimdi peki buradan neyi anlıyoruz? Eğer sayı çiftse tek değildir. Eğer sayı tekse çift değildir. Öyle mi? Bak zıtlık yok mu birbirlerinde? Kaziye dedik buna. Niye? Çünkü hüküm var. Ama efendim şartiye dedik.
Şartiye.
Niye? Çünkü niye şart diyoruz? Bakın el adedu sayı imma zevcun ya çifttir ve imma ferdun ya da tektir. Biz buna şartiye dedik. Neden dedik? Çünkü bu ne manasındadır? Ömer? İnkânel adedu zevcen, eğer o sayı çiftse veleyse bir ferdin, tek değildir. Bak şart manası olmadı mı burada? Oldu. Dolayısıyla biz bu itibarla şarttır diyoruz. Peki munfasıladır dedik. Niçin munfasıladır dedik? Çünkü kendisinde ne var? İkisi arasında bir tenafi zıtlıkla hükmedilmesi var. Tamam. Gerektirme var mı? Var. Ama nasıl bir gerektirme var? Zıtlığın gerektirdiği bir gerektirme var burada. Tamam. Evet. Bu da bitti. Vel cüz'ül evvelu minel hamliyeti. Kadıye hamliyeden birinci cüz nedir? Yüsemma mevdu'an. Mevzu diye isimlendirilir. Peki Zeyd'e ne diyormuşuz biz? Zeydün katibundaki Zeyd'e mevzu. Bizim mevzumuz bu. Konuştuğumuz konu. Tamam. Efendim ve thani ikincisi ise isimlendirilir. Mahmulen, mahmul diye isimlendirilir. Yani hamledilen değil mi? İsmi mef'ul. Evet. Vel cüz'ül evvelü birinci cüz mine şartiyeti kaziye şartiyeden birinci cüz nedir? Yüsemma mukaddemen, mukaddem diye isimlendirilir. Ve thani taliyen. İkincisi ise ne diye isimlendirilir? Tali diye isimlendirilir. Şimdi vel kadiyetü kadiye immaya mucibetün mucibedir. Ke kavlina zeydün katibün gibi. Az önce söyledik mi? Bakın. Kadiye hamliye şahsiye mucibe dedik mi? Zeydün katibün diye. Mucibe oldu mu? Oldu. Olumlu kelam mı? Evet, olumlu.
Kekavlina Zeydün ve imma yahut salibetun, bu nedir? Salibe olur. Zeydün neyse bir katibin. Zeyd ne değil? Katip değildir gibi. Ve imma ve küllü vahidetin minha, bunlardan her biri ise nedir? İmma mahsusatun ya da mahsusadır. Mahsusa, biz buraya ne dedik? Şahsiye dedik. Mahsusa da esasen şahsiye gibidir yani. Aralarında mahsusa ile şahsiye arasında şöyle bir fark var. Şahsiye dediğimiz şahısla ilgili, mahsusa dediğimiz ise nesnelerle ilgili. Mesela buraya ben not olarak almışım Mekke gibi. Ta Hoca Efendi okurken almışım muhtemelen bunları. Evet, Mekke diyorsun, ağaç diyorsun, rahle diyorsun, kitap diyorsun bunlar. Nesnelere biz ne diyoruz? Mahsusa efendim, ama Zeyd Amr Bekir gibi olanlara da şahsı, yani şahsiye diyoruz. Tamam mıyız? Ve küllü vahidetin minha, bu mucibe ve sualibeden her biri imma mahsusatun kema zekerna, zikrettiğimiz gibi mahsusadır. Mahsusa değil de belki oraya şahsiye deseydi daha hoş olacaktı. Niye? Çünkü verdiği misal Zeyd. Zeyd neyle alakalı? Şahısla alakalı. Anlaşıldı mı? Efendim, Zeydün katibun diyorsun değil mi? Bak, şahsiye. Ve imma yahut da bunlardan her biri nedir? Külliyetün musavvaratun, külliye-i musavvaradır. Tamam. Şimdi külliye musavvara diyoruz. O külliye musavvarada hamliyenin bir kısmı olarak kalıyoruz. Tamam. Velhamdülillahi Rabbil alemin.